Hadi sen Yunus babaya güzel görmek istiyorsun. Ya bizim de günahımız vardı be. Ne işimiz var burada? Kız çok konuşma Step can step. Şimdi sağ ayak. Tempo, tempo. Kız gülçü yapamıyorsun. Kaldır Kız, step can. ya. Devam. Take it de. <laughs> Kafayı yemiş bunlar be baba. <laughs> Kırlatmışlar be. Gülümcüm. <laughs> <laughs> huh, bak sihir için zayıflarım. <laughs> canım. Çatlak karım. Ben sana ne diyeyim bilmem ki. Şu haline bak be. Talimli maymunlar gibi bir aşağı bir yukarı kıvranırsın. Öyle <laughs> deme lan canım. Bak senin için zayıflayacağım. ince bir elli çay bardağı gibi olacağım. Abi ne yapsın gibi kat karıyı pevbe? da daha Abim köpe geç. Çilluk gibi yabancı karıyla evlenecek. Kız öyle deme oynar. Burada yerli malı dururken gidip o iter karıyı ne yapsın abi? Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Yerli malı yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. gel değil mi Yunus'cum ex aşkım? Senin son kullanma tarihi geçmiş be pembe. Seyirlemeyelim sonra. <laughs> Şafe baba. <yere> baba. Gel <laughs> Lan benim. Son kullanma tarihim geçir mi ulan? Maşallah ulan kütür kütür taş gibi karim değil mi kız Sultan? Öyle öyle. Ee, taş ne kelime be. Maşallah mermer mermer. Mezarlık mermeri ama. <laughs> <laughs> komiserim, geç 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 geç. Şikayetçiyiz komiserim. Esas biz şikayetçiyiz komiserim. Böyle böyle dövdüler. Ya, ya. komiserim asıl biz şikayetçiyiz. Susun. Susun. Tamam sustuk. Ne bağırıyor? Efendi gibi söylesene şunu. Biraz medeniyet. Evurum, hadi medeniyet. medeniyet. Seni ey kafan. Herifi göremiyorum. Sen ne arıyorsun bu adamın sırtında? İbibik. İnsel aşağı. Aa çok pardon. Kavgada sırtına çıktım da öyle ha. dalmış kalmışım burada. İnsan bir ha. uyarır değil mi? Ya ama... <laughs> Allah'ım Rabbim ya. Sen aklıma bir sahip çık. Amin amin. Gene niye kavga ettiniz? Geç yerine. Müsaade olursa komiserim orasını ben anlatayım. Hayır ben anlatayım komiserim. İzah edeyim size her şeyi bir bir. Tamam izah et ama yalan söylemeden izah et. Oo sizinki de iş yani komiserim. <laughs> yalan söylemeden nasıl <laughs> izah edeyim ama ya? Kolay mı? Olmadı ki yani ya. Tövbe, tövbe! Sen benim başıma bela mısın be adam? Pembe! Ee. Sen anlat! Şimdi komiserim... ...biz sabahla... ...spor yapardık sokakta, step. <gülüyor> <gülüyor> Bu Madid'in romanları çıktılar, bizimle maytap geçtiler, çıngar çıkardılar canım benim. Doğru mu dediği Yunus? Çok affedersiniz komiserim. Atatürk ne demiş? Ne demiş? ...ben sporcunun zeki, çevik ve de ahlaklısını severim demiş komiserim. Ah, yaşa be oğlum. İşte bu pembe karısı zekidir, çeviktir ama ahlaklı değildir komiserim. Hı hı. Ahlaklı olmayan bir gacıyı da kimse sevmez. Abim doğru söyler be komiserim. Hı hı. Abim gebe geç çıtır bir kızla evlenir diye... Hı hı. ...bu pembe gacısı kıskanır abimi. Tabii kıskanır beni bu cadı karı. Komiserim Allah aşkına şu benim Narin... Nazi'nin bir fiziğime bakın be. Aa. Aa. <laughs> Şimdi ya yani nasıl? Bella da gibi karı değil miyim değil Evet, öylesin. Bu Yunus benim gibi sarışı bir karıyı bırakıp gitti. <laughs> Malzemesi bozuk bir karıyla evlidir. Olacak şey midir bu? Yani delirmiş komiserim, delirmiş ya. Anladım pembe, anladım. Şimdi sen Yunus'tan ayrılmak istemiyorsun değil mi? Yani. <laughs> Madem ayrılmak istemiyorsunuz, size bir kıyak geçeyim. Sayemde ayrılmayacaksınız bir daha. Ay canım. Gelin bakayım şöyle. Ay Uzatın bakayım kollarınızı. Al canım. Ha. Ay. Aa. Niye? Kelepçeleri kolunuza getirdim mi bir daha ayrılmayacaktım. Ah. Ay. Aa üstü iyilik, sağlık elif değil. Gelirdim tabii, gelirdim. Siz delirttiniz beni. Hadi. At bunları dışarı. Başsına komiserim. Hadi dışarı. Bilin. Hadi dışarı. Dışarı. İyi günler. Hadi Hı. git kocacığım. はし